Yani.
Bir kere üzüldüm yani, bir kere su terkoz değildi, öyle kafam bozuldu, vermedim yani. Kızdım ben, vermedim. Dedim kola var, yoksa da başka yerden bulsun dedim. Benim suyum yok dedim. Çünkü niye? Terkos suyu içilmez mi ya su olmasa? Nedir yani? Terkos suyu içilirse bu İstanbul bu kadar içiyor. Ben de içiyorum zaman zaman. Ha içmemeye gayret ediyorum, alıyorum ama aslında yani bu çok güzel su mudur zannediyorsun. Bunun nereden geldiğini biliyor musun? Yok biri diyor Bursa'dan, biri Ankara'dan. Nerede görüyor musun? Yok. Belki bu da terkozu bir adam depoya alıp dinletmiştir. Alsa buyur hanımefendi. Doğru satıyorlar yani. Ben hiçbirine inanmıyorum. Ben ancak Artvin suyuna inanıyorum. Benim köyümün suyu vardır. Oradan gelse tamam, o suyu içerim ben.
Bu masada yemek yenir, örtü olmaz. O zaman self servis olur.
Su ben içmem, kolay içerim, gazoz içerim. O inadına yaptığını biliyorum. Ama kendisine gerçekten teşekkür ediyorum. Çok seviyorum onu. Olsun. Olsun. Ya mesela bardak isterler. Ben getiririm. Önemli değil. Önemli değil. Ben size bilmeyin, alayım bunu.
Musluk suyu mu bu?
Hayır, ben size burada şey aldım, bunları.
Bu şişe suyu değil ama bu.
Bir şey değil ama bir şeyden alayım.
Ama ben içemiyorum.
Bir şey de buradan aldım bir şey, burada su.
Yok meşrubat değil. Ya iyi su mu?
Bu su değil de iyisi o suyu beğendirseniz o suyu içemezsiniz ha.
İçemedim.
Ondan başka su yok bu akşam. Yani bu akşam için yok.
Ay yağ dedirtiyorsunuz bana, özür dilerim.
O zaman ben şu anda şunu söylüyorum bakın. Benim damacana suyu vardı evde bakın. Bu akşam şu anda kusuyorum onu ben. Damacana suyu vardı. Fakat ben İstanbul'da en eskisi ben dermişim bayağı bir olurdu.
Belki gazozu çiftsin falan.
İstanbul'da bir dakika şöyle diyeyim mesela. Damacana suyu vardı. Siz suyu istediniz. Ben masada su vardı. Bu Allah'ın suyudur. İçerdim. Terkos.
Ben içemem terkos suyu.
İçemezsen sana da benim suyum yok dedim. Halbuki vardı. Evet.
Aa ne ayıp şey, başka bir şey yok.
Vermedim kardeşim sana su. Vermedim.
İyi ettin.
Orada kola var, soda var. Şey de getirmiştim. Gazoz vardı orada benim. Hepsi su içme, gazoz içmem, soda içmem, soda içmedim bana. Su. Damacana vardı, vermedim.
İyi ettin.
Oh iyi yaptım.
Ama ne güzel.
Sen onu hak ettin. Niye? Suyu beğenmedi. Ya Allah bak ben sordum sana ben. Bak. Bir kere Hasan Bey bu terkos desem. Aa bir dakika pardon özür dilerim. Hemen yakaladım.
Temiz bardak olsa ben kola
Bir dakika dur, bir dakika bir saniye. Çok özür dilerim ya, çok özür dilerim.
Ne yakaladınız Hasan Bey?
Özür dilerim. İşte tekrar tekrar pardon. Buyurun. Şu bardağı değişin lütfen. Mecbur değilsin. Programdaysan değişmek zorundasın. Bardak istiyorum ve bu suyu ben buna koymayın lütfen. Buna koymayın. Kesinlikle istemem.
O suyu var başka.
Terkos suyu istiyorum. Terkos suyu istiyorum.
Ha terkos istiyorsunuz.
Evet. Terkos verirse sevinirim. Bana sakın bu suyu vermeyin. Bu suyun nereden geldiğini bilmiyorum ama terkos suyunu ben nereden geldiğini biliyorum. İstirham ediyorum. Bunu değil.
Tamam değiştiririm de. Değiştirin artık ya, benim misafirimsiniz ya.
Bana su verin kardeşim ben. Terkos suyu istiyorum. Benim de misafirim akşam akşam oradaydınız ama bana verdiği verirsiniz.
Ama hiç yüksek sesle konuşulmadı seninle. Ay çattık ya Rabbi ya.
İnat.
Bana da su vermedi.
Su dediniz, susadım ben.
Ben de susadım.
Buyurun beyefendi.
Terkos suyu değil mi lütfen? Ha.
Terkoz efendim.
Tamam.
Ben de su alabilir miyim acaba?
Terkoz mu? <laughs>
Hayır.
Afiyet olsun Hasan Bey.
Hasan abi, yarasın abi.
Olsun. Allah eksik etmesin. Allah buna şükür olsun lan. Su ya Allah'ın suyu yaralı. Şuraya bak ya. Şu belaklara bak. Tertemiz su. Öpüyorum onu ben ya.